Buyurun.
Ee, gelen grup ilk önce burada bir şoför arkadaşımın ismini soruyorlar. Ama tahminimiz bu soran kişiler bu şoförümüz arkadaşımızı tanımıyorlar. Birileri gönderiyor. Neden? Her gün yabancı yabancı insanlar taşıyoruz haliyle. Muhakkak e, bir taksi şoförümüzle tartışmış da olabilirler, bilemiyorum. O esnada da arkadaşımıza yumruk atıyorlar. Ve ondan sonra kapının önünde olan bütün malzemelerle maalesef işte misafirimiz olan gardiyan arkadaşımızı da darp ediyorlar. Bu şekilde bir kavga. Yani bunların gelme sebepleri nedir? Buraya resmen baskına gelmişler. Biz resmen tabii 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 sopalarla gelmişler.
Ellerinde sopa falan var güven.
Silahları da varmış. O yüzden de arkadaşım üç dört kişi de çıkamamış. Yani çıksalardı belki vurabilirler diyerek çıkamamışlar. Resmen bu bir baskın kendilerine göre. Bana göre gasp etmeye gelmişler. Yani durağımızı sonuçta gasp etmişler bu insanlar. Yani bunlarla herhangi bir kendi alaka veya durak adına herhangi bir herhangi bir e, alaveremiz yok onlarla.
Şu anda
Tanımıyoruz öyle bir insanları. Ama günler burada toplamda yirmi iki araç varız. E, Konya'mızda altı yüz tane araç var. Hepimiz günlerce herkesi taşıyoruz. Hiç kimseyle böyle bir kavgalar oldu mu arkası gelmiyor. Bunda nedir bilemiyoruz yani, ne olduğunu da bilemedik.
şu anda adliyeye intikal etti.
Tabii ki tabii ki. E, şu andaki gardiyan arkadaşımızın kafasına üç yerine otuz tane dikiş atıldı. Diğer arkadaşımız bir suratından bir darbe aldı. E, şu anda polisler arı-, aramakta, arıyorlar şu anda. E, bunlar resmen bir topluluk. Bu beş kişinin arkasında bir beş kişi daha. Olaydan sonra on dakika sonra gelmişler. Ama olay olduğu için kaçmışlar ondan sonra diye bilgimiz var sadece. Şu anda bildiğimiz bu.
Arkadaşınız e, ve gardiyan arkadaşı rapor aldı.
Raporları aldılar tabii ki.
Evet.
Darp raporu ikisi de aldı şu anda.
Şu anda yatıyor mu arkadaşın?
Şu anda e, diğer arkadaşımız e, yatıyor. E, çıkarttık evini ama e, haliyle herhalde bir beş altı ay kendini toparlayamaz diye düşünüyorum. Maalesef.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
İsim ne? İsim soyisim size?
Ali Kızıler.
Ee, dün akşam bir üzücü olay yaşanmış.
Maalesef dün akşam saatlerinde burada çalışan arkadaşlar Hiçbir problem yokken dört beş kişilik bir grup haline geliyorlar. Buradaki bir arkadaşı darp etmeye kalkıyorlar. Sebebini bilmiyoruz. Çünkü biz günde kaç kişi taşıdığımızı bilmiyoruz. Belki veresiye teklif ettiler. Kabul etmedik. Zaten haplı gibilerdi. Zaten kendileri yerinde, kafalar yerinde değildi. Uyuşturucu kullanmış olabilirler. Bizim taksi camiası olarak hiçbir şekilde can güvenliğimiz yok. Araçlarda hiçbir şekilde can güvenliğimizi taşıyacak bir malzeme taşıyamıyoruz. Yasak çünkü. Darp edildi arkadaşımız. Arkadaşımızın kafasında otuz dokuz tane dikiş var. Burnu kırıldı.
Misafir olarak gelmişti buraya.
Hem de misafir olarak gelmişti. Ara, arasını ayırmak için giren arkadaşımız darp edildi tamamen. Ya çok üzücü bir olay. Kendileri zaten kaçmışlar. Cep, e, silah da vardı yanlarında. Kaçar, kaçarken de burada bekçiler durdurmaya kalkmış.
Bekçiye şey yap.
Bekçilere de silah çekmiş arkadaşlar. Bekçiler de onlara karşılık vermiş. Bu sefer bekçilerin de elinden kaçmış. Şu anda aranıyor. Bütün raporlar alındı. Adli makama, bütün her, her tarafa verildi şu anda.
Evet. Siz o akşam var mıydı?
İnşallah yani devamı gelmez böyle olayların.
Evet.
Yani can güvenliğimiz olmadığı halde mecbur hizmet yapmak durumundayız. Olmasa iyiydi böyle olaylar ama oluyor işte.
Sonuçta gece de çalışıyoruz, gündüz de çalışıyoruz.
Maalesef yani
Arabaya binen, inenin sorgusunu, sualini yapamıyoruz.
yani üstünde silah mı var, bıçak mı var, ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Evet.
O halde.